Tablet bilgisayarları yavrularımıza dağıtıyoruz. İnşallah 675 bin tablet bilgisayar önümüzde dağıtılacak. Ardından 10 milyon tablet bilgisayarın ihalesine çıkıyoruz. Artık ülkemizde yavrularımız tablet bilgisayarla geleceği okuyacaklar. Bizim gündemimizde bunlar var. CHP'nin gündeminde ne var? Hakaret var. İftira var. Kaset var. Ben buradan diyorum ki ey CHP'nin genel başkanı, genel müdür, senden siyasetçi olmaz. Senden olsa olsa Tahtakale'de kaset tüccarı olur. Sen git orada kaset tüccarlığı yap. Kaset tüccarı yap. Öyle. Bakın ben hakaret etmiyorum, taltif ediyorum. Senden kaset tüccarı olur diyorum. Biliyorsunuz Tahtakale bu işin yeridir. Oraya gitmesi lazım.
Ya sen önce hesabını ver.
İnanıyorum ki söz de karar da milletindir.